Herkese merhaba, ben Servet Büşra Şen. Bugün sizlere zamanı daha iyi yönetmekten bahsedeceğim. Günümüzü belli rutinler içinde gerçekleştirmek, aynı döngüleri tekrarlamak, bir önceki günün benzer şeylerini yapmak, yaptığımız şey faydalı dahi olsa insanda bir tek düzelik algısını yaratabilir. Uzun zaman dilimlerinde her günün bir diğer güne aynı olduğu durumlarda zaman algımız geniş zaman dilimlerini daraltarak tek bir güne indirger ve geriye dönüp baktığımızda ömrümüz göz açıp kapayıncaya kadar geçti gibi bir hisse kapılırız. Bunun hayatımızdaki en belirgin örneği gençlik yıllarımızda ömrümüzün yavaş geçtiği algımız ve ileriki yaşlarda da günlerimiz daha hızlı geçiyormuş gibi bir hisse kapılırız. Çok defa çevremizden duymuşuzdur. Zamanınızın kıymetini bilin, vakit çok hızlı geçiyor diye. Gençken yapılacak çok işimiz vardır. Eğitim hedeflerimiz, kariyer hedeflerimiz, sorumluluklarımız, yeni şeyler peşinde koşma, evlenmek, çocuk sahibi olmak, daha iyi anne baba olmanın verdiği gayretle yaşam döngümüzün içine farklı şeyleri koymamızdan dolayı zamanımızı daha yavaş geçiyormuş gibi bir hisse kapılırız. Ancak ileriki dönemlerde artık gidilmesi gereken yerlere gidilmiştir, ulaşılması gereken hedeflere ulaşılmıştır, sorumluluklar yerine getirilmiştir. Hayatımız artık belli bir döngü içerisinde devam eder ve alışkanlıklarımızı günleri geçirmeye başlarız. Böyle dönemlerde zamanımızın hızlı geçtiği hissine kapılırız. Olay açısından zengin geçen dönemlerde zaman algımız genişleyerek yavaş geçer. Alışkanlıkların hakim olduğu dönemlerde ise zaman algımız daralarak hızlanır. Zaman konusu birçok bilim dalı tarafından incelenme konusu olmuştur. Tarih, psikoloji, sosyoloji, fizik gibi birçok daha farklı açılardan incelemiştir. Zaman yönetimi de üzerine en çok yazılıp çizilen konulardan biri olmuştur. Zaman mı bizi yönetiyor, biz mi zamanı yönetiyoruz sorusuna tasavvuftaki ibn'ülvakt kavramından da bakabiliriz. İbn'ülvakt, geçmişin pişmanlıklarından, keşkelerinden, üzüntülerinden ve geleceğin endişe, kaygı, korku gibi olumsuz duygularından arınıp sadece içinde olduğun vaktin gereği neyse onu yapmayı ifade eder. İçinde bulunduğumuz an zamandan daha kısa bir dilimdir. İçinde bulunduğumuz zamanın, içinde bulunduğumuz günün, içinde bulunduğumuz haftanın gereği neyse onu yapmaktan bahsetmiyor. Şimdiden, içinde bulunduğumuz andan bahsediyor. O zaman ibn'ülvakt kavramının içine birçok şeyi koyabiliriz. Her işi zamanında yapma, o anın kıymetini bilme, gününü değerlendirme, akışta olma, kendini keşfetme, duygusal ya da zihinsel farkındalıklara ulaşma gibi şeylerin hepsi anda gerçekleşir. İnsan doğası sürekli değişme gösterir. Hayallerimiz, beklentilerimiz, isteklerimiz, duygularımız her daim değişiklik içerisindedir. Ve bu değişiklik bizim olaylara verdiğimiz tepkiyle gerçekleşir. Mesela canımız sıkılıyorken gelen bir telefonla yeniden keyiflenebiliriz. Ya da üzüntülüyken Farklı bir ortama girerek enerjimiz yükselebilir. Halimizdeki bütün değişiklikler içinde bulunduğumuz andan kaynaklanır. Ana verdiğimiz bir tepkidir. Yani anın bize yaşattığı olaylarla yeniden şekilleniriz. İbnül Vakt'in bir diğer açıklaması da insan üzerine hakim olan hal kavramıdır. Zaman mı bizi yönetiyor, biz mi zamanı yönetiyoruz sorusuna geri döndüğümüzde zamanın bizi yönettiği sonucunu çıkartabiliriz. Bizi yöneten zamanı olağanüstü bir şekilde verimli kullanmak için zaman matrislerinden bahsedilir. Buradaki olağanüstünden kasıt insanın muhteşem, harika, dört dörtlük şeyler yapması değildir. Olağanüstü, kişinin bilinçli ve amaca yönelik yaşama alışkanlığı edinmesidir. Zamanımızı, dikkatimizi ve enerjimizi nereye harcayacağımız konusunda ayırt edici olmamız gerekir. Kendi hayatımızın sorumluluğunu aldığımız, başarı ve sonuçlar açısından fark yaratan işler, proaktif çalışma, öğrenme, yenilenme, ilişki geliştirme gibi konuların hepsi bize olağanüstü verimlilik kazandıran konulardır. Bizim olağanüstü verimli olma konusundaki hedeflerimize ulaştırabilir. Çevremizden şunu çok duyabiliriz. Doğru söylüyorsun ama benim bunlara ayıracak vaktim yok. O kadar çok yoğun çalışıyorum ki işim başımdan aşkın. Bunları ne zaman yapacağım? İyi bir iş çıkarmak, her gün fark yaratma hissiyle yaşamaya karar verdiğimizde bu tarz hedeflere gerçekten ayıracak vaktimiz olur mu olmaz mı bir kere daha düşünmek gerekir. Harika bir iş başardığımızda, ilerleme kaydettiğimizde, önemli bir iş hallettiğimizde beynimizde dopamin seviyesi yükselir. Ancak dopaminin ürettiği zevk beynimizin hoşuna gittiği için kendimizi yaptığımız işin ne kadar önemli olup olmadığını sorgulamayı da unutturabilir. Dopamin bir iş için aciliyet duygusu da yaratabilir. Ne kadar gerekli olup olmadığını incelemeden kendimizi o işi yapıyor şekilde bulabiliriz. Bazen sırf üstünü çizme keyfini yaşamak için yaptığımız bir şeyi yeniden listeye yazdığımız olmuştur. İşleri halletmenin keyfini yaşamak için kendimizi üstü çizilecek ancak önemli olmayan işler peşinde koşarken bulabiliriz. Zaman matrisi yaptığımız işlerin acil işler mi, önemli işler mi, bizi oyalayan işler mi ya da israfı yönlendiren işler mi olduğunu ayırt etmemizi sağlar. Önemli ve acil olan işlerimiz bizim hemen yapılması gereken ve yapılmadığında da ciddi sonuçlar doğurabilecek işlerimizdir. Böyle bir işle karşılaştığımızda onu hemen yapıp halletmemiz gerekir. Acil toplantılar, son dakika işlerimiz, öngörülmemiş olaylar, birdenbire yaşanan krizler, hemen çözümlenmesi gereken işlerin hepsi hem acildir hem de önemlidir. Bizi oyalayan ve zamandan israf etmemize sebep olan şeyleri kendimize uzak tutmaya çalışabiliriz. En çok olmak istediğimiz yerde olağanüstü verimlilik sağlayan önemli işlerdir. Bu zaman matrisi ile gün içerisinde karşılaştığımız konuların hangi karede olduğunu netleştirmemizi sağlar. Gün içerisinde hangi tip konularla karşılaşıyoruz ya da bu iş hangi karede gibi sorularla yapmamız gereken işin bizim için ne kadar önemli olup olmadığını ayırt edebiliriz.
Yapmak istediğimiz en önemli işin ne olduğuna karar verdikten sonra neye odaklanacağımıza bakabiliriz. Hayatımızın temel taşlarını nasıl olağanüstü hale getireceğimiz gün sonunda tatmin olmuş, başarılı hissetmekle ilgilidir. Hayatınıza en çok değer katacağını hissettiğiniz şey olağan durumu daha öteye taşır. Zaman matrisi araştırmalarına göre insanlar önemli işlere vakit ayırmıyor, kendisi için neyin önemli olduğunu netleştirmiyor. Gün sonunda tatmin duygusu yaşanmadığı için huzursuzluk, eksiklik duygusu ortaya çıkıyor. Gün içerisinde bu kadar meşgulken, bir sürü işle uğraşmışken neden bu doyumu yaşamıyorum sorusu ortaya çıkıyor. Hayatımızı rollerle yaşarız. Eş olmak, ebeveyn olmak, evlat olmak, çalışan olmak, arkadaş olmak, yönetici olmak gibi birçok rolümüz vardır. Ve roller arasındaki denge de bizi mutluluğa götürür. İş hayatında mutlu olmayan insanın bunu özel hayatına da yansıtması ya da tam tersi durumlar çok sık karşılaştığımız şeylerdir. Bunun için her bir rolde ne durumda olduğumuzu, ne derece performans gösterdiğimizi tespit edebiliriz. Sonra da bu rolle ilgili kendi başarı tanımımızı belirleriz. Ne yaparsam bu başarılı tanımıma biraz daha yaklaşmış olurum sorusu bizim şimdiki hayatımızda bir iyileşme sağlar. Yaptığımız şeyin hayatımız için bir anlamı olur. Her bir rolde ne durumda olduğunu daha iyi görmek için gösterdiğin performansa 1'den 10'a kadar bir puan verebilirsin. Verdiğin puan düşük mü, düşük, olağan ya da olağanüstü dairesinin hangisinin içine geliyor? Bunu tespit etmek önemli bir farkındalık sağlayabilir. Rollerimizi olağanüstü hale getirmek için her bir rol için bir başarı vizyonu belirleyebilirsin. Tatmin edici bir hayat yaşamak istediğimizde olağanüstü verimlilik karesindeki hedeflerimizi hayat amacımızla, tutkumuzla ilişkilendirmek yüksek performans sağlayabilir. Ebeveyn olarak yapmak istediğin katkı nedir? Ya da arkadaş olarak yapmak istediğin katkı nedir? Yönetici olarak, çalışan olarak sunmak istediğin katkı nedir? Bunlar üzerine düşünmek ve başarı tanımını yapmak için kendine birkaç dakika ayırabilirsin. Bu başarıya ulaşmak için neler yapabileceğini keşfetmek vizyonunu netleştirmeyi sağlar. Elimden geleni yapacağım demek yerine o başarıya ulaşmak için zorlu ve anlamlı hedefler koymak kişiyi daha doyurucu, mutlu ve başarılı hissettirir. Önemli olanı hayatımıza geçirmek, planlama disiplini ve süreçlerimizi yönetmek için dikkat yönetimine ihtiyaç duyarız. Elimize telefonu alıp sosyal medyada dakikalar, hatta saatler harcayarak mı güne başlıyoruz? Yoksa bizi istediğimiz hedeflere yönlendirecek, doğru tercihleri yapmamızı sağlayacak konular üzerine düşünerek mi başlıyoruz? Her gün 10 dakika, haftalık yarım saat olağanüstü verimlilik karesindeki konulara vakit ayırdığımızda kişinin başarılı olması ve bu başarı hissini yaşaması belirgin bir şekilde yükselir. Haftalara ve günlere büyük taşlarımızı yerleştirdiğimizde çakıl taşlarının bize işlerimizden alıkoymasına fırsat vermemiş oluruz. Yeni bir haftaya başlamadan önce üzerine düşüneceğimiz yarım saatlik zaman dilimlerinde rollerimizin ve hedeflerimizin üzerine düşünebiliriz. Bu adım yaşam tutkumuzla bilinçli bir bağlantı kurmamızı sağlar ve motivasyonumuzu yükseltir. Vizyonumuzun zihnimizde canlılığını koruması olağanüstü verimlilik için nörolojik bir gerçektir.
Belirlediğim bir rolüm için bu hafta yapacağım en önemli bir iki şey nedir sorusuyla önemli taşları yerine yerleştirmiş oluruz. Bir işi haftalık takvime yerleştirmek onu akılda tutmaktan çok farklıdır. Zamanı ve yerini belirlemek yüksek derecede bağlılık oluşturur. Bütün bunları yaptıktan sonra da geriye kalan işlerimizi düzenlemek kalır. Bunlar da gün içerisinde vakit ayırmamız gereken asgari seviyedeki işlerimizdir. Hayatımız nadiren planladığımız gibi gider. Günler ilerledikçe aniden olaylar gelişir, krizler yaşanabilir, beklenmeyen şeyler olabilir, önceliklerimiz değişir. Modelin bize kazandırdığı şey hayatımız için neyin önemli olup olmadığını fark etmek ve bilinçli ve amaca yönelik eylemlerimizi güncellemektir. Bugün yapmayı planladığım ancak yapamadığım şey için günü kapatmadan önce yarın mutlaka yapacağım en önemli şey nedir sorusuyla haftalık takvimimize yeni bir düzenleme getirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu videoyu hem hazırlarken hem anlatırken çok keyif aldım. Sizin de bu konuyla ilgili düşünceleriniz, geri bildirimleriniz benim için çok kıymetli. Bunları yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.